Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sunar.
İdman Pisti programına hoş geldiniz. 25 Ağustos Pazartesi günü Bursa'da 9 koşuluk yarış heyecanı yaşanacak. Birinci koşuyla beraber birinci altılı ganyan dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan start alacak. İdman pisti görüntülerine günün ilk koşusuyla başlıyoruz. 2 numaralı Espirito 639 net 424.7 oldu. Ferhat Hatipoğlu idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 4 numaralı Lake Eagle 1000'i 1.05.9 426.6 oldu. Okan Gökçe idaresinde bu işini tamamladı. 5 numaralı Lord of Dragon İçte izliyoruz. 853.7 425.2 oldu. Sercan Tırpan idaresinde bu işini tamamladı. 6 numaralı Erik Dalı 1200'ü 1.18.7, 1000'i 1.04.8, 426.8 oldu. Erdal Baysal idaresindeydi. 7 numaralı Masal Ormanı 1000'i 1.06.9, 426.7 oldu. Volkan Garipoğlu idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 8 numaralı You and Me 850 net 424.7 oldu. Erdal Baysal idaresinde bu işini tamamladı. İkinci koşudaki ilk görüntümüz 1 numaralı Fıstık Çamı ekranlarda. İstanbul'da sentetik pistte 856 428 net oldu. Gökmen Gökçe idaresindeydi. 2 numaralı Fikret abi. Dışta izliyoruz. Yılma oğlum işte. Menduh Çardaklı idaresinde 643.3 400'ü 28.5 oldu. 3 numaralı Koca Mutlu 642 net 427.5 oldu. Menduh Çardaklı idaresinde bu işini gerçekleştirdi.
4 numaralı Gaz Nefesi geride izliyoruz. Bibaşah önde. Sercan Tırpan idaresinde 856.2 400'ü 28 net oldu. 5 numaralı Sert Kaleli 856.2 427.2 oldu. Sadık Hüseyin Dal idaresinde bu işini tamamladı. 6 numaralı Şankut Hatun Mustafa Bahri Orman idaresinde 858.5 400'ü 29.5 oldu. 7 numaralı Tatar Uşağı dışta izliyoruz. Sultan Fermanı içte izlediğimiz isim. Mahsun Turan idaresinde 855.4 400'ü 27 net oldu. 8 numaralı Tutmaç İstanbul'da sentetik pistte 855 427 net oldu. Ali Arslan idaresinde bu işini tamamladı. 9 numaralı Yol Gezer bini 1.10.8 427.5 oldu. Mehmet Taha Coşkun idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 10 numaralı Sultan Fermanı içte izliyoruz. Tatar Uşağı dışta izlediğimiz isim. Okan Gökçe idaresinde 641 400'ü 27 net oldu. Görüntülerimize 3. koşuyla devam ediyoruz. 1 numaralı Naduh Kocaeli'de 638.6 425.6 oldu. Mehmet Emin Aydoğdu idaresinde bu işini tamamladı. 2 numaralı Rockhampton 637.5 424.6 oldu. Bilal Karadeniz idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 4 numaralı Trouble Boy Ankara'da 852 net 425.2 oldu. Özgür Polat idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 5 numaralı Canay Bey Kocaeli'de 850.3 424.4 oldu. Davut Sav idaresindeydi. 6 numaralı King of the Sea 849 net 423.5 oldu. Efe Akpınar idaresinde bu işini tamamladı.
7 numaralı Cosmic Girl 1000'i 1.03.3, 424.6 oldu. Cemal Paso idaresinde bu işini tamamladı. Dördüncü koşudaki ilk görüntümüz 2 numaralı Gideros ekranlarda. 642.5, 428 net oldu. Mahmut Bağ idaresinde bu işini tamamladı. 3 numaralı Güçlü Prens 857.5, 428.5 oldu. Yunus Emre Yüksel idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 5 numaralı Mehir Abla 641.4, 427 net oldu. Hakan Demirbaş idaresinde bu işini tamamladı. 7 numaralı Bestekar geride izliyoruz. Can Oğulcan önde izlediğimiz isim. Cemal Paso idaresinde 800'ü 1.0.9, 400'ü 28 net oldu. 8 numaralı Can Oğulcan önde izliyoruz. Bestekar geride izlediğimiz isim. Cem Altun idaresinde 859.6, 400'ü 29.9 oldu. 9 numaralı Mahirini 642.4, 428.2 oldu. Senai Metin idaresinde bu işini tamamladı. 5. koşudaki ilk görüntümüz 1 numaralı Keep Safe ekranlarda. Kocaeli'de 850.4, 424.4 oldu. Ali Arslan idaresindeydi. 3 numaralı Shutterman 852.5, 425.6 oldu. Nurettin Şen idaresinde bu işini tamamladı. 5 numaralı Tayfun 1000'i 1.05.2, 424.8 oldu. Onur Öztürk idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 6 numaralı First Rose 639.6, 426 net oldu. Mahmut Bağ idaresinde bu işini tamamladı.
6. Koşudaki ilk görüntümüz 1 numaralı Rodium ekranlarda. 639.2 425.8 oldu. Nurettin Şen idaresinde bu işini tamamladı. 2 numaralı Tonton 850.7 424.8 oldu. Mahsun Demirbaş idaresinde bu işini tamamladı. 3 numaralı Big Masai 638.3 425.3 oldu. Yunus Emre Yüksel idaresindeydi. 4 numaralı Bolt Surgeon Müslüm Can Polat idaresinde 640 net 400'ü 25.5 oldu. 5 numaralı Ex-Boyfriend 638 net 424.7 oldu. Efe Akpınar idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 6 numaralı Doğu Aslanı 1200'ü 1.21 net, 1000'i 1.05.7 426.5 oldu. Sadık Hüseyin Dal idaresindeydi. 7 numaralı Nabadoma Kocaeli'de 851 425 net işiyle ekranda Caner Tepe idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 8 numaralı King Pisa 1000'i 1.08.2 426.3 oldu. Emirhan Tufan idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 9 numaralı Melif Ruz 853.7 425.3 oldu. Sercan Tırpan idaresinde bu işini tamamladı. Görüntülerimize 7. koşuyla devam ediyoruz. 1 numaralı Kaptan Bey Kocaeli'de 1000'i 1.06 net 425 net oldu. Caner Tepe idaresinde bu işini tamamladı. 2 numaralı Line Tomo Ankara'da 850.2 425.4 oldu. Onur Fidan idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 3 numaralı Tehon Melero Ankara'da 851.9 424.8 oldu. Orhan Akgönül idaresinde bu işini gerçekleştirdi.
4 numaralı West Kenan 637 net 424.2 oldu. Nurettin Şen idaresindeydi. 5 numaralı Kravni Tozan 1000'i 1.08.2 426.8 oldu. Mustafa Bahri Orman idaresinde bu işini tamamladı. 1 numaralı İsenbuga ekranlarda. 1000'i 1.05.5 425.6 oldu. Müslüm Can Polat idaresindeydi. 3 numaralı Dılo 850.8 425.4 oldu. Halit Gökçe idaresinde bu işini tamamladı. 5 numaralı Mamba Forever 851.8 425.7 oldu. Efe Akpınar idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 6 numaralı Pikabu İstanbul'da sentetik pistte 847 net 423.2 oldu. Ufuk Bilik idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 9. koşudaki ilk görüntümüz 1 numaralı Mucitta ekranlarda. 1000'i 1.11.2 427.2 oldu. Baran Avşar idaresindeydi. 3 numaralı Işın Bike 1200'ü 1.27.3, 1000'i 1.12.4 428 net oldu. Müslüm Can Polat idaresindeydi. 5 numaralı Tılısım İzmir'de Ömer Faruk Özen idaresinde 856.3 400'ü 27.8 oldu. 7 numaralı Pusat Bey'i Ankara'da 644.2 428.7 oldu. İsmail Yıldırım idaresinde bu işini tamamladı. 8 numaralı Kutadgu 641.2 427.2 oldu. Hüseyin Tekin idaresinde bu işini tamamladı. 11 numaralı Ulu Fırat 800'ü 1.0.6 428 net oldu. Eren Akduman idaresinde bu işini gerçekleştirdi.
İdman pistindeki son görüntümüz 12 numaralı Demir Bey ekranlarda. 642.4, 427.5 oldu. Hakan Demirbaş idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 25 Ağustos Pazartesi günü Bursa'da 9 koşuluk yarış heyecanı yaşanacak. İdman pisti görüntüleriyle karşınızdaydık. Bol şanslar, iyi haftalar.
Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sundu.